Merhaba arkadaşlar. Yılbaşı çiçeklerimiz neden böyle oldu derseniz, su ve sıcak ikisi bir arada olunca toprak çok fazla ısındı ve tek tek çiçek kökü kurudu ve üzerindeki çiçek dallarını bir bir atmaya başladı. Ben de fark ettim ki böyle tek tek tamamı dokunmamla dökülüyor. Ben de bir dokunuşla tamamını döktüm arkadaşlar. Yeniden üretime geçeceğiz. Bunları yeniden çoğaltacağız. Hiçbirini heder etmeyeceğim arkadaşlar. Bu da çoğaltım videosu uzun halde, uzun bir süreçte çekim olacak ve sizlere paylaşacağım arkadaşlar. Sizler de yılbaşı çiçeklerinize az su verin. Antalya bu yıl çok sıcak, çiçekler dayanmıyor. Birçok çiçeğimi kaybettim arkadaşlar. Görüyorsunuz ki büyük bir saksı, tek bir saksıydı bu güzel çiçeğim. Bunu da şu an kaybettim diyebiliriz. Çünkü yeniden çoğaltsak da eski saksı gibi olmayacak ama vazgeçmeyeceğiz. Devam.
Geliyorum.